Evet, yani çok şükür talep oluyor yani.
Kıymetli Geldiniz, Sayın Erkin Beyefendi, salonumuza teşrif etmişlerdir. Hoş geldiniz Sayın Bakan.
Arkadaşım ayakta yorulacaksın bak. Ya yorulacaksın, gel dizime otur.
Battalgazi Belediyesi olarak size ulaşabilmek için, size seslenebilmek için bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da gayret ve çaba içerisinde olacağız. Bir şehri inşa ve akabinde ihya ederken o şehrin, o toprakların, o bölgelerin ihtiyaçlarını göz önüne almak gerekiyor. Tabii bu yıl Aile Akademisi ismi altında sizlerle beraber olmaya çalıştık. Biliyoruz ki klasik cümleler ama önemli cümleler. Aile her şeyin başlangıcıdır. Birilerine şunu söyledim. Dedim ki ya konuşmalarınızda hep aynı kelimeleri tekrar ediyorsunuz. Hep aynı cümleleri kullanıyorsunuz. Adam bana dönüp şunu söyledi. Demek ki kelimelerim, cümlelerim demek ki o kadar önemli. Örneği nereye getirdi? Dedi ki siz her namazda niye Fatiha okuyorsunuz? Ardı sıra Zamm-ı Sure koşuyorsunuz. Tabi bazı kelimeler vardır, bazı kavramlar vardır. İnsanın hayatında olmazsa olmazlarıdır. İşte bizim aile de olmazsa olmazlarımızdandır. Birey elbette önemlidir. Bireyi kim meydana getiriyor? Değerli hocam, bireyi aile meydana getiriyor. Bireyin kişiliğini kim oluşturuyor? Anne baba oluşturuyor. Hepimiz çocuktuk. Hepimiz küçüktük. Örneğimiz, rol modelimiz kimdi? Okula gitmeden önce babamızdı erkekler için.
Okula gittikten sonra öğretmenlerimiz oldu, başkaları oldu. Ama ilk gözümüzü ailemizde açtık. Ailelerimizin temellerini sağlıklı bir şekilde oturtur ve çocuklarımızı üzerine inşa edersek, o zaman konuşmamızın veyahut da seminerimizin ana konusu mutlu aile. Mutlu aile, mutlu aile ise mutlu çocuklar vardır. Hakikaten bizim eskide ailelerimiz mutluydu Sayın Hocam. Yani onlar aza kanaat edip azla geçinebilen, şükür ve sabır sahibi insanlardı. İşte bu şükür ve sabır bir Türkiye inşa etmiş oldu. Şu an günümüz Türkiye'sine baktığımızda işte dünün çocukları. Yarının Türkiye'sine bakacağımızda işte bizim emaneti kendilerine tevdi edeceğimiz, bayrağı teslim edeceğimiz çocuklar. Ama şuna inanıyorum, her aile biz de olduğumuz gibi başkaları için yaşıyoruz. Özelde de çocuklarımız için yaşıyoruz. İnşallah yapacağımız çalışmalarla, bu toplantı ve seminerlerle Aile Akademisi adına sizlere bir harf, bir kelime, bir cümle size katabilirsek ne mutlu bizlere.
Sahneye davet ediyorum. Sayın Kıymetli Hocam.
Ben sizin gönlünüze misafir olmak istiyorum bu akşam ya. Sizin ruhunuza dokunmak, birazcık da bilgi paylaşmak istiyorum eğer uygun görürseniz. Ama bir şey fark ettim, öğrenmenin en büyük engeli o konuda bir şey bildiğini zannetmekmiş ha. Anlatabildim mi? Fikirler insanları birbirine yaklaştırır. Duygular uzaklaştırır fikirler. Duygular insanları birbirine yaklaştırır bizde. Batılılarda arkadaşlar fikirler insanları birbirine yaklaştırır, duygu yok. Anlatabildim mi? Mesela bizde komşusu açken kendisi tok yatan bizden değildir. Batı'nın sömürgeci kafaları İslam ülkelerinin garibanları böyle ezip elinde ne vardır git komşudakini de al gel onlar acından gebersin gibi bir dünya şeye sahipler. Onun için ben Avrupa'yı da gezince şöyle bir şey oluştu ya bende. Yabancıların sazıyla bizim türküler söylenmiyor ha.
Gidip de ben Amerika'da okudum, Cambridge Üniversitesi'nde okudum, İngiltere'de böyle, Almanya'da. Yok be arkadaşlar ya, bir gel, bir gel bir Malatya. Bak ben ilçelere gittim konferanslara. O bir gel Şırnak'a bir git. He? Bir git Van'a, bir git İstanbul'da böyle sahipsiz kalan çocuklar köprü altlarında neler yaşıyorlar bunları bilmeden olmuyor arkadaşlar. Hele bakanlığa gidiyorum, diyorum ki ya böyle kırmızı halıda yürüyüp bakanlık koltuğunda oturup döner koltukta böyle Nescafe karıştırarak bu ülkenin dertleri çözülmüyor be arkadaşlar ya. Onun için alanda olan, yani alanda olan, valla ben hem Hüseyin'in gayretlerini çok yakinen izliyorum. Sayın Kaymakam bak telefonunu kaydetmemişim, senin kalbime kaydetmişim ben ya. Bak başkanla bugün tanıştık, hizmetlerini takip ediyorum. Allah razı olsun ya. Bu ülkeye ve insanlığa hizmet eden herkesten Allah razı olsun ya. Mevlana diyor ya, baktığım benim, gördüğüm sensin. Sen diyor kendi içinde olanları görürsün. Ben yıllarca eşime yaptığım bütün suçlamaları aslında kendi yaralarım olduğunu fark ettiğim gün ben tekrar döndüm onları temizleyerek. Anlatabildim mi? Çocukken güvenimi çalan naylon hışırtılarını kurduğum hayallerle, verdiğim kararlarla, çalıştığım derslerle Türkiye'nin zirvesinde alkış hışırtılarına çevirmiştim işte o gün. Başımı yastığa koyduğumda anladım ki zorluklar, fakirlik zannettiğimiz şeyler, sıkıntılar sıradan insanların sıra dışı olması için Cenab-ı Allah'ın verdiği nimetlermiş ya. Anlatabiliyor muyum? Bu ben çişimi öyle çiş olsun diye anlatmıyorum.
Ama güzel esin.